Şimdi aramızda Hülya Öztürk var. Kendisi 29 yaşında. Yine TikTok, yine TikTok. TikTok'a girmiş biriyle tanışmış. Tanıştığı kişi kendisini fabrikatör olarak tanıtmış. Fabrikatör olarak tanıttığı günde hemen 2000 lira istemiş. Ondan sonra o da vermiş. Onun ardından kredileri çekmiş. Sonra tabii harç bitti. Yapı paydos. Şimdi de buraya geldi. Diyor ki benim 10 yaşında da bir çocuğum var. Ben kredi çektim. Onun kredisini mi ödeyeyim? Ev kirasını mı ödeyeyim? Ben paramı geri istiyorum. İzleyelim.
Tek hayali mutlu olmaktı.
Bu şahısla tanıştım, mutlu olacağım dedim.
Cefası bitecek sandı.
Kendini fabrikatör olarak bana inandırdı.
İlk buluşmada borçlandı.
60 bin lira kredi çekip ona verdim.
Hülya Öztürk'e 60 bin liraya patlayan ilişki.
Krediler başını aldı gitti. Benim çocuğum aç ve susuz şu an.
10 yaşındaki oğluyla yaşayan 29 yaşındaki Hülya Öztürk, geçen yıl sosyal medyada tanıştığı, kendisini fabrikatör olarak tanıtan kişi tarafından evlilik vaadiyle 60 bin lira dolandırıldığı iddiasıyla başvurdu Müge Anlı'ya.
Biz TikTok hesabında Kasım ayında tanıştık onunla. Kendini fabrikatör olarak bana inandırdı. Tanıştıktan 3 gün sonra sevgili olduk biz. Buluştuk. Benden 2000 lira borç para istedi. Ben de şu an yok dedim. O anda baktı. Aa dedi, senin de 60 bin lira limitin var. Onaylı limitin. Bana çek dedi. Ben sana ödeyeceğim bunu. Benim psikolojik sorunlarım vardı o dönemlerde. Böyle duygusal boşluktaydım. Ayrılıktır. Çocuğumun psikolojisi. Hanım ben de mutlu olmak istedim. Ben de inandım. Bana sözler verdi. Evleneceğiz dedi. Araba alalım dedi. Araba işletiyorum dedi ben Mersin'de. Benim adıma çok arabalar var. Ben de buna inanarak 60 bin lira kredi çekip ona verdim.
Fabrikatör sandığı kişinin ilk buluşmada kendisinden borç istemesi ise Hülya Öztürk'e tuhaf gelmemişti. Ta ki o paranın başkasına gittiğini görene kadar.
O an bir boşluktaydım. Böyle sanki beynim durmuş gibiydi. Anlamadım ne olduğunu. Oldu bitti 5 dakika içinde. Ne haldeydim, ne yaptı bana bilmiyorum. Başkasının hesabına attığını gördüm. Anında pişman oldum. Parayı geri ver bana dedi. Bana dediği kelime iş işten geçti dedi.
Yaşananların üzerine bir de aldandığı sevgilisinin evli olduğunu öğrendi Hülya Öztürk.
Telefon konuşmalarına kulak misafiri oldum. Oradan duydum. İnkar etti. Boşandım dedi ama boşanmadı. E-Devlet üzerinden giriş yaptı. Ehliyet almak için orada eşim diye yazdı. Ben o kısmı gördüm. Dedim Fatih ben de boşandım. Eşim yazamaz burada. Hayır dedi, bu böyle. Ama yalan. Ben o günden sonra görüşmedim. Benden banka hesap numaramı istedi. Yolladım. Yollayacağım dedi. 3,5 ay oldu. Bir kuruş bile yollamadı.
Hülya Öztürk için ayrılık kararı tam bir yol ayrımıydı. İddiasına göre karşısındaki kişi kendisine iki seçenek sunmuştu.
Evli olduğu sürece ya benim olacaksın diyor ya da o parayı ödemem sana diyor. Ya ben evli bir insanla ne işim olabilir? Ben öyle bir insan değilim.
Hülya Öztürk, düştüğü duygusal boşluktan yararlandığını söylediği kişinin bulunmasını ve kendisine olan borcunu ödemesini istiyor.
Krediler Başını aldı gitti. Bunlar nasıl ödenecek? Ben asgari ücretle çalışıyorum. Benim çocuğum açken, susuzken senin vicdanın nasıl el verdi? Gariban bir kadınım ya ben. Ev sahibi beni evden çıkarmak üzere kiramı veremiyorum. Elektrikten hacizlik oldum, ödeyemiyorum. 40 gün boyunca sadece bir öğünle ben geçindim. Bir öğün. Benim çocuğum aç ve susuz şu an. Evet, ben bir boşluğa düştüm. Bir hata yaptım, güvendim. Yapmamam gereken bir şeydi ama yaptım. Yaptım. Benim çocuğum anne ağlama diyor. Anne Müge Hanım'a git diyor. Bu çocuk 10 yaşında. Müge Hanım size yalvarıyorum. Ne olur bu adamı bulun. Başka kimseyi dolandırmasın. Benim ciğerim yanıyor. Başka kimsenin ciğeri yanmasın. Ne olur bana yardım edin. Ne olur.
Çok üzüldüm ya.
Evet Müge Hanım.
Kaç lira şimdi kredi çektin sen?
60 bin liraya yakın. Geri ödemesi 100 bin liraya yakın.
Ne kadar ödemen gerekiyor ayda?
4 bin lira. Ben yeni bir düzen kurdum Müge Hanım. Ayrıldıktan sonra kredi çektim kendi adıma, eşyalarımı aldım, evi tuttum. Kimsenin desteği olmadı bu süreçte. Ne ailemin ne de akrabalarımın. Bu olay oldu, tamamen çöktüm.
Ha bir de öteki kredileri de mi ödüyorsun?
Tamamen. Evet.
Onlara ne kadar ödüyorsun?
Yani toplamında 3000 lira.
Onlara da. Bir de buna da 4000, 7000.
Evet. Evet. Asgari ücretle çalışıyorum. Ama aldığım maaş belli. İşimden de olmak üzereyim. Psikolojim bozuldu. Her gün eve gidiyorum. Anne beni ne yiyeceğiz bugün? Babası zaten öz babası hiçbir desteği yok çocuğuna. Nereye gidersem gideyim kapılar hep yüzüme kapandı. En son çarem buraya geldim sizin yanınıza.
Canım benim sen nerelisin?
Hatay.
Aile?
Hatay'da.
Kaç kardeşsiniz?
9.
E peki o 9 kardeşi sana destek vermiyorlar mı?
Hayır.
Aslında yeni de boşanmışsın Hülya'cığım.
Evet.
Yazdığına göre 2022 Mayıs.
Evet Müge Hanım.
Daha bir yıl bile olmamış yani.
Evet.
Niye hemen evlenmek istedin? Bir de o arada bir tane de nişan atmışsın.
Evet.
Niye yavrum hemen boşanır boşanmaz hemen nişanlandın bir tane de sevgili?
İşte o da ablamın zoruyla hani tanışın, görüşün, anlaşamadık, nişanlandık yaklaşık bir ay.
He.
Anlaşamayınca yol yakınken geri döndük yolumuza.
<coughs> Biz şimdi Nisan ayındayız ya. Daha Nisan'a bile gelmedik yani hani.
Evet.
Hadi Nisan diyeyim. Senin daha 11 ay olmamış yani boşanalı.
Evet.
Niye hemen bir de nişan bir de Sevgili.
İşte bununla tanışmamız böyle nişan psikolojisi bozuldu. Bozuldu. Ben nişana atmak istemedim. Onun psikolojisi bilmiyorum çok ağır geldi bana.
Nişandan ayrılmak mı?
Evet.
Senin eşin başkasıyla mı evlendi boşandıktan sonra?
Yok, evlenmedi o.
Ha yani ona inat mı hemen evlenmek istedin diye soruyorum.
Yok, ona inat değil, bilmiyorum. Ben zaten evliliğimde çok mutlu olan bir insan değildim. Hani bu da beni mutlu olacağımı zannettim.
Niye ayrıldın eşinden Hülya?
Zaten ya özel sebeplerden dolayı yaklaşık 11 yıllık evliliğim bitti.
Ya kim istedi ayrılmayı?
Ben istedim.
Sen ayrılmak istedi.
Evet, ben ayrılmak istedim.
Ha. Sonra da hemen gene evleneyim mi dedin?
Evet.
Yani insan da bu kadar kötü bir evlilikten çıkıp hemen nasıl evlenmek ister tekrar? Yani o duyguyu anlat, ne yani o?
İşte ya mutlu olacağımı zannettim. Bir cahillik oldu. Ya bir boşluğa düştüm. Yani gerçekten hani ben evet güçlüyüm. Çok şeyler atlattım. Hani başka bir kadın bu halde gelemez. Hiç kimse kalkamaz dedi bana. Ama ben güçlü durdum. Çünkü oğlum var 10 yaşında. Elinizden öper. Sizi çok seviyor.
Maşallah. Maşallah.
Ama bu durum beni psikolojik bozdu beni. Ben kendime zarar vermeye başladım. Çocuğuma ilgilenemez oldum.
Peki sonra TikTok'tan nasıl tanıştınız?
Mesajlar attı bana sürekli.
Sen TikTok'a video mu atıyordun?
Hani video atıyordum, evet. Ben hiç görüşme taraftarı değildim. Sürekli tanışalım, konuşalım. Öyle oldu. Sonra buluştuk. Buluşmamızda bu.
O da İstanbul'da mı yaşıyor?
Evet, İstanbul'da yaşıyor.
Nerede?
Fatih'te diye biliyorum.
Fatih'te yaşıyor. Gitmedin hiç evine.
Yok, gitmedim. Dışarıda buluştuk. Öyle yani.
Hayır Hülya, bunu mesela özellikle Rami Bey, bak dinle şimdi Rami Beyciğim. Rami Bey özellikle TikTok olmadığı için merak ediyor.
<laughs>
Şimdi sen TikTok'a videonu koydun.
Evet.
Sana alttan ne yazdı?
İşte tanışalım diye takip etti, tanışalım diye.
Tamam. He.
Öyle birkaç mesajlar attıktan sonra ben cevap verdim. Sonra Instagram üzerine döndü.
Tamam, sonra buluşalım dedi. Şimdi tanışmıyorsun.
Evet.
Daha hiç, yani bilmiyorsun kim olduğunu, in midir, cin midir.
Evet.
Ondan sonra bir yerde buluşalım mı deniyor.
Evet.
Nerede mesela ilk buluşma yeri?
Fatih'te.
Nerede Fatih'te?
Fatih'te bir kafeteryada.
He. Nasıl tanıdınız birbirinizi? Fotoğraflarınızı gördünüz.
Görüntülü konuştuk yani telefonda.
He.
Görüntülü konuştuk. Sonra buluşma ayarladık. Müge Hanım, ben bu durumdan önce çok iyiydim.
He.
Çalışıyordum. Hiçbir sıkıntım yoktu. Ama bu kredi beni öldürdü, mahvetti. Ondan önce
Tamam, şimdi Rami Bey de onu halledecek şimdi.
herkese, arkadaşlarım olsun, çevrem olsun
Müge Hanım.
Ben size bir anlatayım durumu.
bağlansınlar. Benim öyle bir derdim yoktu ki.
Yo, ben
Tamam.
Ne maddi ne manevi hiçbir sıkıntım yoktu. Bu krediden dolayı oldu.
Tamam işte o da kabul etti Fatih'te borcunu, bir şey söylemiyor. Ben de
Evet.
bir şey diyebilir miyim?
ödeyeceğim diyor yani para kazandıkça, evet.
Sıkıntı değil. Para her türlü ödenir.
Tamam.
Ama sizden ricam kendisi Bu ben fabrikatörüm, ben şöyleyim, böyleyim, yalanladığı iftiraları üstünden kaldırsın, özrünü
Hı hı.
Öyle dedi.
dilesin, borcunu ben ödeyeyim.
Vallahi Fatih ben sana bir şey
Sen öyle bana dedin. Sen de benim
Ben fabrikatör
söyleyeyim mi?
namusuma dil
olduğumu
Fatih.
uzattın.
söylemedim.
Hülya Hanım sen de üstüne gitme.
Ben Çağlayan'da bak ben
Adamcağız senin paranı kabul ediyor, borcunu kabul ediyor.
Fatih sana bir şey söyleyeyim mi?
Buraya kadar geldi. Hala üstüne gitmenin de manası yok yani.
Ha evet ya bu da ya. Ben sana şöyle söyleyeyim Fatih'ciğim. Ben senin fabrikatör olduğuna inandığını düşünüyorum. Neden biliyor musun? Dün ben Sülün Osman'ın sözünü boşuna okumadım. Aslında diyor ki ben hep beni dolandırılmak isteyen, beni dolandırmak isteyen insanları dolandırdım. Kimse kimseye de bedava vermiyor aslında bakacak olursan.
Gayet tabii vermez canım.
Herkes onun altında bir menfaat arıyor da boş ver şimdi sen onu.
Allah.
Sen delikanlı olarak aldığın parayı ödemek durumundasın. Bizim örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, dinimiz, her şey buna emret. Böyle kimsenin parasını alamazsınız yani. Hele bir kadının parasını almak gerçekten bana, bak gerçekten çok alçaklık geliyor ya. Hakikaten alçaklık geliyor. Ha kadın da böyle bir parayı aldığı zaman adamla seni evleneceğim falan deyip böyle fingir deyip bilezikleri alınca o da çok alçaklık geliyor. Yani kadın erkek ayırmıyorum. Almayın, almayın abiciğim.
Şimdi Fatih Bey,
Hastalığı var, bir şey var. Tamam orası ayrı. Hadi Rahmi Beyciğim sen oku.
bankadan kredi almış, senin arzun üzerine almış. <laughs> Yani öyle kabul ediyoruz.
benim arzum üzerine almamış, doğru.
Şimdi sen de diyorsun ki ben bu kredi borcunu ödemeyi kabulleniyorum. Biz bir protokol hazırladık. Bu protokolü bakın şöyle kısa olarak hemen okuyayım size. Aşağıda hüviyetleri bulunan Hülya Öztürk ile Fatih Özkan arasında tesis edilen hissi yakınlaşma sonucu Fatih Özkan'ın arzu ve talebi üzerine ilgili bankadan 59.800 TL miktarında kredi alan ve faizi ile bankaya halen 80.000 lira borcu bulunan Hülya Öztürk'ün iş bu aldığı parayı Fatih Özkan'a vermiş olması dikkate alınarak Fatih Özkan tarafından bu borcun kendisine ait olduğunu kabullenmesi üzerine taraflar ilgili banka şubesine başvurup kredi borcunun Hülya Öztürk'ün üzerinden Fatih Özkan'ın üzerine devredilmesinde anlaşmışlardır.
Hayır hayır o olmuyor, olmuyor Rahmi Beyciğim. Ya ben okumadım canım öyle bir şey yok. Banka ona kredi vermiyor ki senedini imzalasın tamam ben de başka bir şey bakıyorum. Ya banka ona kredi vermiyor ki.
Bakın şimdi,
Şimdi
Ama banka ona kredi vermiyor.
banka zaten bunu kabul edeceğini tahmin etmiyorum ama
Yok biz senedi imzalayalım hadi diğer konumuza geleceğiz. Çok konuğum var.
tamam.
Senetleri imzala.
Yani netice olarak bunu kabulleniyor musun? Onun borcunun senin üzerinedir.
60 bin lirasını yediğim için ben 60 bin lirasını öderim. Hiç sorun değil.
Aylık taksite bölünsün, bana bir ödeme çıkartılsın. Her ay ben 60 bin lirasını öderim.
İşte burada ödeme türü
Çünkü o parayı ben bir tek yemedim.
Faiz.
Kendisiyle birlikte yedik, içtik, oturduk, eğlendik, gezdik.
Ben bir kuruşunu bile yemedim Müge Hanım. Bir kuruşunu.
Şimdi hani faturayı bana kesmeyin, sizden rica ediyorum. 60 bin lira benim cebime girildi. 60 bin liranın yarısını ben kendi borcumu ödemişim, yarısını da birlikte yemişiz. Ben 80 lira değil, 60 bin lirayı ben kabulleniyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Rami Bey, bence gayet de adil.
60 bin lirayı ben kabulleniyorum.
O da adil. Nerede bizim senedimiz?
abi
Hiç sorun değil.
Senet nerede?
burada.
Tamam. 60 bin liralık senet.
O zaman 30 bin
Aynen.
Hayır, 60 bin liralık senedi
liralık 30 bin 60 bin mi
Bana
imzalıyorsun.
ödeyeceksin?
aynen 60 bin lirayı bana bir taksite bölün, aylık bir mevduat verin bana. Her ay bir de IBAN verin. Hangi IBAN'a yatıracaksam, hangi yerde yatıracaksam yatırayım.
Şey kalmadı artık.
Tamam.
Bu olay da burada kapansın.
Buraya o zaman gel 60 bin liralık senet imzala.
Tamam.
Kabul etmiyorum ben bunu.
Şunu bir ben orucum, dilime vuramıyorum.
Benim ölümüm senin elinden oldu. Tamam mı?
Nereye?
Vicdanınla rahat yaşa.
Oraya.
Hülya'nın ölüm sebebi sensin.
Şimdi.
Aa, tövbe yarabbim. Niye?
Sensin.
Niye?
Şöyle bir dakika hocam.
Sensin.
Hocam, müsaade eder
Hocam bir dakika.
Çocuğum çocuğum diyorsun.
misiniz?
Şöyle biraz ayrılır mısın?
Tabii tabii.
Buyurun.
Tabii gel böyle. Gel.
Şimdi bakalım.
Pul da tam yapışmadı böyle
Hülya niye
Ya ben
iyice bir yapış.
ödeyecekmişsin?
nasıl ödeyeyim?
Hayır niye işte alıyorsun işte 60 bin liranı.
Nasıl ödeyeyim?
Nereye yazacağım?
Şuraya yaz. Türk lirası 60 bin mi?
12 bin lirasını ödedim ben zaten.
Evet.
3 taksidin şu an 80 bin lira küsurat var.
Bir daha bir sıfır daha.
60 bin lira, 20 bin lirayı ben nereden getiririm Müge Hanım?
Çizgi çek. Şuraya bir çizgi çek.
Nereden getiririm?
TL.
Faiziyle ona 80 bin lira.
Tamam.
Bir dakika beni bekle, ben sana bir şey söyleyeceğim. Dur şimdi.
İşbirliği Emre Muharrem Musavi'nin tarihini boş bırakalım.
Tamam.
Biraz.
Kızın ismini yaz. Hülya Öztürk.
Güzel yazın he.
Heh. Efendim, bunu yazıyla 60 bin.
Yazıyla yaz.
60 bin.
Yazıyla. Çek çizgi çek şuraya. Buraya da. Ödeyeceğim M harfi. Bedeli nakden hasıl olmuştur. Buraya bugünkü tarihi 30.03.2023 düzen.
3.
Buraya bunun üzerine de bir tarih at.
Bunun üstüne mi direkt?
Evet evet. Şuradan başla, dışarıdan başla. Şu kenardan buradan başla, devam et üstünde.
0 3 Yok. 30.
İmzala. Bir imza da açığa at. Adını soyadını yaz.
Okunur yaz. Okunur yaz.
Adres yaz.
Senin soyadın neydi? Ben hiç onu okuyamıyorum orada. Fatih.
Özkan.
Özkan.
He, K'yı düzeltin. Öz, Öz. Kan. He.
Yavaş yaz, okunur yaz. Okunur yazmıyorsun.
Telefonda yazayım mı?
Yaz, daha iyi.
TC'de yazıyorum.
TC'ni de yaz.
TC numaran.
Başka?
Tamam.
Tamam, şimdi bunu ne zaman ödeyecek Rami Bey? Onu da
Tarihini boş bıraktık.
işte hayır her ay bir şey istiyor ya, bir aylık ödemelerle diye mesela kaç taksit onu bir yaz ki.
İşte bana bir
Onu burada olmaz o iş.
He. Ama işte onu işleme soktuğu zaman o da mağdur olmasın yani.
Olmaz.
O yüzden diyorum ona bir ödeme planı çıkar.
yani bana bunu aylık taksitine çıkartacaksın şimdi.
Yani ayda ne ödeyebilirsin?
2,5-3 milyar öderim en az.
Ödersin.
Evet, sıkıntı değil.
Peki.
Yani 2,5 olsa benim için daha iyi olur.
Aylık ödemesi Hülya ne kadar senin aylık ödemen?
3800.
3800 lira onun aylık ödemesi.
Zaten aylık her ay ben 2,5 lira o borcun üzerine ben atacağım.
Hı?
Gerisini o kendi ödeyecek. 60 bin lira kadar ben bitireceğim borcu. 60 milyardan sonra.
2500 lira ödeyebilirim diyorsun.
Ay.
Üstünü de sen ödeyeceksin işte o zaman. Dün iki hayırsever izleyicimiz de Hülya'nın hesabına toplamda 10.000 lira gönderdiler. Sen de onun üzerine üzerine artık öyle tamamlarsın.
Zaten amaç buydu da.
Tamam. Tamam.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Hayatım ben seni zorlamış olmayayım. Burada ben Fatih'in ele güne karşı diye gelip bunu imzaladığını biliyorum. Sen gittin şikayetçi de oldun. Öyle değil mi? İstiyorsan git mahkemede yani savcılıkta sürsün işin. Sen 3 yıl sonra 5 yıl sonra alırsın paranı ya da alırsın alamazsın, ona ben bir şey diyemem, ona savcımız hakimimiz karar verir.
Yok canım, neyini olur?
Ya da istiyorsan bunu alırsın.
Başka çarem yok ki zaten.
Yani burada avukat var, ben sorayım hangisi daha karlı?
Yani böyle bir imkan kimsenin eline geçmez.
He.
Bu arkadaş bunu imzalamamış olsa hiçbir iddian dikkate alınamaz.
Sittin sene uğraşırsın yani.
Hiçbir iddian dikkate alınamaz. Hüsnü niyet gösteriyor. Yine de efendilik gösteriyor şunu imzalamayla. Onu söyleyeyim size yani.
O da ele güne karşı diye. Ama sen bilirsin, ben kimseyi de zorlamış olmayayım.
Evet.
Ben imzalamasını bekledim.
Evet.
Ben sana söylüyorum. Uğraşırsın, alırsın, alamazsın, ben bir şey diyemem. İstiyorsan bekle 3 sene 5 sene sonra ne kadar alacağını onu bekle. İstiyorsan imzala da bunu al. Hangisi sen karar ver. Ben de...
Bunu zaten hemen muameleye koyamazsın. Koysan bunun 60 bin lira neyini alacaksın? Yine telefonla irtibat kurup bir IBAN numarası vereceksin. Fatih de kalkacak belli ayla ay başı, ayın birinde, üçünde, beşinde.
Ama canım buna da en azından bir tarih koy. Yani ne, hangi tarih olacak bu? Çıkmaz ayında son çarşambası değil.
Tarih koyduğumuz zaman, günü geldiği zaman ödenmezse ondan sonra işleme girmesi lazım.
Günü bugün mesela hocam.
E tamam, o da işte öderse zaten girmez.
Zaten aylık ben zaten ödemesini yapacağım bunu.
Hı. Yani bunun arkasına bak, ben bilmiyorum bu senet işini. Bunun arkasına Böyle şimdi yayından sonra yazalım. Ay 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 ay.
Hayır, bir başka evrak, bir başka.
Ha, bir başka evrak imzalatalım. Ay ay o kadar ödeyeceğine dair.
Ben şimdi bunun gibi bir şey hazırlayacağım.
Aksi halde bu hazırlayacaksın onu, tamam.
Hazırlayacağım.
Hülya'cığım sen bilirsin bak uğraşıyoruz sonradan deme yani sen böyle yaptın diye. İstiyorsan sen mahkemede çöz işini.
Estağfurullah Müge Hanım. Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız. Beni bu durumdan kurtardınız. Gerçekten iyi ki varsınız. Ama ben o kadar kötü biri değilim ki ben.
Sana kimse kötüsün demiyor.
Ben bunları hak etmiyorum. Herkes beni suçluyor.
Kim suçluyor seni?
Herkes. Herkes. Ben kötü biri değildim ki. Hiç, ben bunları hiçbirini hak etmedim.
Tamam sana kimse kötüsün. Sana kimse kötü olduğunu da söylemiyor işte. O yüzden de senin için uğraşıyoruz. Fatih de geldi aldım dedi.
Allah razı olsun sizlerden binlerce kez.
Hülya bir şey söyleyeceğim. Ha Fatih almıyorum dese ne olacaktı? Hepsi banka dekontlarından belli olacaktı. Fatih akıllıca davrandı. Aldım bu parayı dedi. Şimdi de geldi.
Bankadan kontları bir yana da ben buraya gelmemin iki sebebi var. Hani ben daha önce de bak şu an ehliyet sınavlarım devam ediyor. Ben bu parayı burada kazanıp da ödeyemeyeceğimi düşündüğümden dolayı hani şoförlük yaparım. Uzun yola çalışırım. Hani toplu bir şekilde veyahut da
Bir dakika lafını unutma bir saniye. Bir reklama girmek zorundayım. Lafını unutma, bunu duyacağım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.